Arkadaşlar, ben Nuh Çolakkadoğlu. P H P'de bu, bu dersimizde e, mail göndermeyi anlatacağım. P H P'de çok basittir mail göndermek. E, şunlara gerek yok. Öncelikle e, alıcı posta, e, başlık ve mesaj şeklinde. Bunu göndermek için de mail fonksiyonu yeterli oluyor. Hemen değişkenlerimi tanımlıyorum. Ee, alıcı nuh et hotmail nokta com olsun. Ee, başlık P H P'de mail gönderme ve mesaj. Mesajımın içeriğine de bunları yazıyorum. Bu şekilde. Ee, hemen mail fonksiyonumu açıyorum. Bu şekilde alıcı ilk parametrem, ikincisi başlık ve üçüncüsü de mesaj. Buraya bir de ekstra header var arkadaşlar. Orada da e, mail adresim görünsün mü veya işte e, H T M L kullanmak ve benzeri şeyler için. Ama en basit şekilde P H P'de mail gönderme bu şekilde. Benim localhost'umun mail port açık olmadığı için bunu şu anda deneyemiyorum. Ee, herhangi bir hosting atarak veya mail portunuzu açarak bu mail fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.